Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yıllar sonra yeni bir bölümle karşınızdayız. Şu kapıları kapatan. Bugün büyülü o şeyi yapacağız. Neydi ismi? İşte bir tane şeydi ya ismi. Büyülü işte büyük <sighs> büyük kitap. Büyü yok ya, var ya. Bir bakalım crafting table'dan nasıl yapılıyor. Bugün amacımız onu yapmak. Ondan sonra var ya, o büyülü netherite zırhla onların nether'a gidip oradan işte belki oradan enderman bulup şey yapabiliriz. Ana bir tane daha şey, şey var. Dur. Yes yes yes. Şimdi ilk önce bakalım nasıl yapılıyor bu. Oh my god. Bunu yapmak kitabı. Boh. Hadi bakalım. Lan boh yazmıştım o kadar. Heh. Oo, bu şeyleri yapmak için ne lazım şimdi? O var. Neydi ismi? Ha, tamam. Hemen şuraya yazalım. Abi çıksana. İlla paper mi ya? Allah. Tamam. E, çıkmadı. He, dur. Yapacağız. Kardeşim yine çıkmadı. Bunların ismi Paper. E neden çıkmıyorsun? Allah Allah. Acaba neden çıkıyor? Çıkmıyor acaba? Acaba oyun bizle bir şey mi geçmek istiyor ki? Neyse ya. Hmm, crafting al. Anlamadım. Abi ben anlamadım. İtemler. Aman kağıdı yapmak için ne istiyordu lan? Abi kağıdı yapmak ne istiyor? Ben bir geleyim ne oluyor iki dakika oldu. Arkadaşlar baktım. Üç tane şeker kamışı istiyormuş. Şeker kamışı bulmalıyız da nereden bulacağız şimdi burada? Kum da yoktur. Şeker kamışı da yoktur. Ay. Nerede olabilir ki? Şimdi o var şimdi. Neyse gidelim. Evden yirmi beş metre uzaklaşacağız ama olsun. Koşarak mı gitsek?
En iyisi ben bir şeker kamışı işte bulana kadar durdurayım yani. Şey diye. Neydi? Dilimin ucunda ya. İşte durdurayım kaydı istiyorsanız. Neyse gidiyoruz öyle. Bulursak bak burada deniz yakınlarda olur. Değil mi? Oha. Vallahi orada. Ben buraya crafting table ne ara koydum? Ne alaka? Neyse. Burada bir sürü var. Kaç tane? Arkadaşlar bir dur. Arkadaşlar şey şeker kamış toplayıp geldi. Şurada iki tane var ama biz eve gidelim. Durun bir iki saat eve işte gitmeyelim değil mi? Evet geldik. Bunu söyleyeyim. Başka ne istiyorsunuz? Efendim. Şunu, şunu şöyle yaparsak. Heh. Oo, ha dur. Doğru ya oğlum biz. Salaks. Hii. Yerimiz yoktur. Şunları bir atalım ha. Bunlar bir dursun. Bayağı yer boşalıyor. Ezan okunuyor. İnşallah ben ezan bitsin devam edeceğim. Durun arkadaşlar. Ezan hala okunuyor da durun. Şunları kırayım. Ezan daha okunuyor. Şunları kırayım öyle. Ah. Aa bitti lan. Dur şunları da kıralım. Şu an benim nerede olduğumu diye soruyorsunuz. Biliyorsunuz. İşte anladınız. Aha dur şurada da var. İşte en sevdim, sevmediğim yer. Buradan işte şey almaya geldim ya. Çok neydi? Şey istiyor. O, obsidiyen. Kaç tane istiyordu? Bir, iki, üç, dört herhalde. Bakarız. Şimdi buradaki şeyler bitti. Ben bir gideyim.
Şimdi açtım. Geldik bakalım yapabiliyoruz muyuz? Dur, en önemli al. No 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 no. No no no. Oha vallahi. Vallahi yapalım. Yes yes yes. Tut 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 tut. Şunu aç, şuraya al. Ve şuraya üç. Şuraya koy. Hadi bakayım. Şimdi buraya zırh de falan filan koyarsak olur mu? He, doğru. Yıllardır hiç gör, ha, bayağıdır gördüğümüz ama yaşamadığımız o maden mi? Neyse, ben böyle bir maden bulup geleyim. Abi ilk yerimize geldik de daha demin var ya. Daha demin işte. Ay, hala sesler geliyorsa. Abi şey gördüm. Oha, bir sürü mü çıkıyor lan bunlar? Abi biz o zaman elli tane topladık. Ama bir sürü çıktı bu arada. kırk bir tane. Hemen ben gidip geleyim yani. Abi hemen geldim. Abi dur, heyecanlandım. Çok. Ben zırhımı şuraya çıkartayım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yapıştırıyoruz. Break yok, kırılmaz. Ben bundan bir alayım. Yes yes yes. Bu ne şimdi bana? Hayır düşün. Ben bunu alayım. Şunu da şu an kayıtta mıyız? Tamam. Bakalım. Hmm, kırılmazlık, kırılmazlık bir, kırıl kırılmazlık bir basayım. O kadar fazla seçenek yok. Abi ben öyle pek bilmiyorum. Hangisi daha iyi ki? Bir de bunu basalım. Oh my god. This is time. Dur. Acaba düşündüğüm şeyi yapabiliyor muyuz? Kalkan. Olabiliyor mu? Aga be, olmuyor. Abi full şey aldık. Tabii tek sıkıntı şunları şey yapma. Durun abi. Biz bir bakalım. Şey, Netherite'ımız var mı lan? Bir bak.
Galiba yok netherite'imiz. Bunlar çöpleri sakladı. Sanki netherite bizde vardı lan. Ah. Nether'a gidip netherite kasıp şey yapmalıyız. Allah. İşte gidip şey yapmalıyız. Tam girdik girmesine. Şimdi burada bir de netherite arayacağız iki saat. Nerede olabilir netherite? Şimdi inşallah kör olduğum için görmeyip önünden geçip olmuyorum. Tabii bunu da görmeyin. Tabii şaka yaptım abi. Bunu gördüm tabii ki. Kör değilim o kadar. Aldık. Bunu pişiriyorduk değil mi lan? Pişiriyorduk. Aha burada da var da. Ben bunları bir iki saat kasayım geleyim. Abi kazdım geldim. Ya büyük bir şey oldu. Netherite'ın içindir aman aman. Şimdi geri gideceğiz. Oğlum neden bizim başladığımız yerde daha şeyin içine girmiş. Neyse ben bir çıkayım. Abi geldik. Ama şöyle bir sıkıntı var. Acaba olmayabilir mi ki? Hani burada zırh emojisi yok muydu? Olmaz. He oğlum. Salam ya. Var ya amma salam. Bunları daha pişirmeden gelmişim. Şey yapıyorum. Taşla <laughs> şey olabiliyor mu? On dört taşla. Bunlar pişsin. Burada bekleyin. O bir tane sıkıntı var, tamam mı? Diyorum ne lan bu? Oğlum biz altın şey yapmayı unutmuşuz. Şu demir miydi altın mıydı? Lan iyi adam şansımızı ne ne deniyordu lan ona? Ne deniyordu? Bir şey deniyordu da oha. Kaç tane? Beş tane. Nice. Arayalım şu kapkaranlık yerde. Yok ya bulamayacağız gibi. Neden hiç yolumuz gitmiyor? Neyse. Daha şık. Şey. Ben daha da bir altın mı bulsam bu kadar yetmez ha. Gerçekten yetmez. Al lan bizim şeyler büyümüş. Onları da alırım.
Ben şunlar pişmiş mi diyeyim bakayım. Aslında bakmadım biliyor musunuz arkadaşlar? İşte aklımda bir şey var. İşte biz, biz, biz buraya bakmış mıydık la? Belki burada elmas buluruz. Öyle bir ihtimal yok da. Neyse. Kör olduğumu zannettiniz değil mi? Görmedim. Kaç tane? Oye dört tane. Yenilir. Yenilir. Ne oldu?
Mutfak tasını getir annem. İçinde su doluydu. Lavaboya dök. Mutfak tası.
Mutfakta. Doluydu. Taktım. Hangisi? Tastı. İkisi dolu. Nerede? Annem nerede?
Lan mutfakta ya tas. Mutfak tası.
Hangi?
İçinde su var. İçinde Masanın üstünde.
Kavanoz gibi. Hı. Lan kayıt mı ediyormuş? Oh, yakalanmışız lan, zaten kaydediyormuş ya. Tas istiyormuş benden anne. Yakalandık. Neyse. Çıkalım. Abi bugün. Tövbe estağfurullah. Bu kadar yeter mi? Yok yetmez. Bugün fakir ama gururlu bir insan. Ne diyorum ben? Neyse. İşte abi. Dun mu? Ne? Neyse işte. Ne alaka? Ne alaka? Oğlum demirin üstünde altın olur mu? Ayağım kırıldı. Ben şuradan bir çıkam. Bir yıkıldık. Yıkıldık da. Oğlum netherite'lar pişmiş. Dur. Şey altınlar daha yeni koydum bu arada. Al şunları. Dur. Kaç tane netherite var? Netherite kardeşim. Bunu da bilmiyorsan.
Net yazınca da çıkmaz. Bir tane dört tane. Yuh. Lan ben netherite o zaman nasıl yapayım? Tane netherite yapabilirim ben. Zaten bana iki tane gerekmiyor muydu? Değil mi? İki tane gerek. Alamıyorum. Oyun bug'a girdi. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. İki. Netherite bir tane daha. Yukarı çıkalım. Heh, tamam kaydediyormuş, bir an çok korktum. Hadi oğlum. Olur musun? Oh my god yes. Bug'a girdik. Sanki. Hoppala. Şimdi bir de büyü mü basarsak? Bassak işte aman. Bu ne bana? Sparnish beş, Sparnish biri bas. Basabilirim. Oy, Sparnish. Onun çok güzel bir büyü var ya. Lan okumuza da mı basabiliyoruz? Dur. Ne kırılmazlık. Kırılmazlık. Yes yes yes. Bu ne? Güç. Bas abim. Oğlum bizim okumuz yok ki. Biz neden bastık? Neyse abi, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.